Şu an kimin kanalında biliyor musun?
Ya oğlum. Niye çıktın ki?
Karışma.
Ne karışma?
Bakalım kimin kanalında. Dur. Canlı yayında yok.
Yok işte canlı yayın yok. Ya. Oğlum yazsana O B S canlı yayın nasıl yapılır?
Ya sus boş yapma.
Fetihlerle dolu bir orta
Yani neden yeni YouTube diyoruz? Biliyorsunuz ki YouTube'un arayüzleri güncel. Ee, bu arada eğer canlı yayın açma platformlarına bir merak besliyorsanız kartta çıkan bildirimden hemen bu oynatma listemize ulaşıp diğer canlı yayın açma platformları hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi diyelim ki biz yeni bir YouTube kanalı açtık ya da eski YouTube kanalımız vardı ama bir baktık ki ekranımız yenilenmiş. İyi de ben burada canlı yayını nasıl açacağım? Bunun için her şeyden önce bize bir program gerekiyor. Biliyorsunuz ki bu işte en çok kullanılan program O B S Studio, e, tercih edebilirsiniz. Eğer e, bilgisayarınızda yüklü değilse hemen tarayıcınıza O B S Studio yazıyorsunuz ve şuradaki linkten zaten kendisini orijinal önce insanlara göstereceğiniz ekranı ayarlamanız sizin yararınıza olacaktır. Çünkü canlı yayın sırasında e, herhangi bir aksaklık yaşamanızı istemeyiz. Bu, bu nedenle e, O B S Studio'yu indirdikten sonra hemen şöyle bir giriş yapıyoruz. Diyelim ki bilgisayarınızda O B S Studio vardı ama çok uzun süredir de kullanmıyorsunuz. Benim gibi ekranda çıktığı gibi şu an O B S Studio gözükmüyor. O zaman güncel değildir. İsterseniz, e, O B S Studio'yu silip baştan yükleyebilirsiniz. Eğer güncelleme yapamıyorsanız. Diyelim ki ekranımızı ayarladık. Şimdi burada eğer daha önce hiç O B S kullanmadıysanız bilmeniz gereken ya da nerenin ne işe yaradığını bilmeniz gerekiyor yani. Burası şu üstteki, hemen şöyle sesten başlayalım. Burası sizin, e, açtığınız bir video vesaire ya da izlediğiniz bir şey, müzik olabilir. Bu bilgisayarınızın sesi, tamam mı? Burası da sizin sesiniz. Bunu fulllemeyin. Fullerseniz patlamalar olacaktır böyle sesinizde. O yüzden biraz şöyle şu on beş, mesela ben on
Oha. Ne oğlum sese bak.
Hmm, on beş yap, on beş. Adam gibi on beş ya.
Dur. Tamam işte Allah Allah ama.
Bilgisayar sesi de yüksek. Ben şu yirmi, yirmiye çekiyorum ben.
Dur.
Şuradan şuradan tut.
Nerede?
Tutsana oğlum şunu.
Ha.
Tamam. Bunu
Bir şu ortası.
Şunu
on beşte tutuyorum. on beşe kadar indirin ki sesiniz patlama yapmasın. Tabii ki daha detay O B S kullanmak istiyorsanız e, şuradaki çark simgelerinden daha detaylı seslerinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi ekranı nasıl vereceğiz? Öncelikle şurada bir sahne olması gerekiyor. Eğer sahne yoksa şuradaki artı butonuna tıklayıp bir sahne oluşturabilirsiniz.
Reklam gidiyor.
Her şeyden önce sahne olmadan, sahne yazmadan bir
Ne çıktı lan?
versene bu Onur'a. Onur